Merhabalar. Bir ruh hastası cadı olarak YouTube dünyasına katılmış bulunmaktayım. Mükemmel kalitedeki videomun amatörlüğüne hoş geldiniz. Sevgili kedi tüyü yutmuş fareler, bana merhaba deyin. <laughs> Değineceğimiz konu korkun ve polisler. Öncelikle Orkun dediğimiz kişi Orkun mu? Video izletmek istemiyorum. Zaten buradaysanız konudan haber dersinizdir. Yani öyle düşünüyorum. İzlemediyseniz de YouTube'da yatarak bulabilirsiniz ya da bana ne. Her neyse. Orkun dediğimiz kişi bu. Yani öyle biliyorum. Videoda gördüğümüz ise polisler. Yani Orkun'u göremiyoruz ve ses tonu benzediği için bu Orkun'dur diyemeyiz. Orkun'sa da bizene. Bazı kanallarda bu videonun Gezi Parkı protestoları zamanından kaldığı söylenmiş falan. Ee, Gezi Parkı protestoları dediğimiz şey 2013'ün mayıs ve haziran aylarını kapsayan bir hadise. Her neyse Orkun'un Gezi olayları ilgisi olup olmadığını bilmiyoruz. Yani ben konuyla ilgili bir açıklama yaptığını görmedim. Videonun da Gezi Parkı'na ait olduğundan emin olamayız. Yani Taksim'de bu gibi olaylar çok sık yaşanıyor. Videonun kalitesinden dolayı eski oldu aşikar. Peki Orkun'un böyle bir kamerası var mı? Yani bu kalitede. Ya da kırmızı bir kaskı var mı bilmiyoruz yani videolarından ya da Instagram fotoğraflarından gördüğümüz kadarıyla. Gelmişiz 2017 yılına. Tamam, ışınlanmayı uçan kedileri veya çiğ köfteyi uzaylı göremeyeceğimizi anladık. Ama hala insanların hayatlarına burnumuzu sokmayı bir hal sanıyoruz. Gezi Parkı protestoları da bu videoda geçmişte kalmış. Şimdi gündeme getirip insanların akıllarını karıştırmaya ya da onların özel hayatlarına etki etmeye hakkımız yok. Her neyse. Videoya yumruk atmayı unutmayın. Yorumlara da tükürün, dalga, misal yesemek atmayın. Beğenin lan işte. Kendinize iyi bakın.